Fetih Gençlik Derneği olarak Afrika'dan selamun aleyküm. Hayır sahipleri adına dua talep edeceğiz. Bismillah.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم.
Rabbim hayır sahiplerimizden razı olsun. Bu kardeşlerimize hayırlarda bulundular. İkramlarda bulundular. Cenab-ı Allah da dünya ve ahirette kendilerine ikramlarda bulunsun. Kur'an-ı Kerim talebesi kardeşlerimize Ömer Yılmaz, Merve Durak ve ailesi adına yemek ikramında bulunacağız. Salih Bekgöz kefareti için yemek ikramında bulunuyoruz. Cenab-ı Allah kabul ve makbul buyursun. Fatih Geçler ve ailesi adına yemek ikramında bulunuyoruz. Cenab-ı Allah hayır sahiplerimizden razı olsun.